Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte şaşırırsan, şaşırırsan ya da güler gülersen tokat yersin videosu çekiyoruz. Şimdi yavaştan videomuza başlayalım. Arkadaşlar bunun devamı için beş like atarsanız sevinirim ve abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Videomuz şimdi yüklensin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yarın ya da yarından sonraki gün e, Yiğit'in görevi geliyor. Yani merak etmeyin, onu da atacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu çeksin, ben iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar başladı. Şimdi bakın başladı. Bu arada arkadaşlar bunu Rob Brawl Stars kanalından izliyoruz. Bakalım izleyelim şimdi. Şu an hiç şaşırmadım. Gollere dayanamıyorum ama ya. Nasıl oldu lan o? Bu benim ilk şaşırmam. Atıyorum. Videoyu durdur. Atıyorum. Of. Sert yapıştırdım. Devam ediyoruz. Harbi. Çok fena şaşırıyordum az kala ama. Leon'u öldürür müsün? Kral nasıl gördün lan onu? Görüp de mi çekti? Hile mi yaptı? Oha! Bir tane daha şaşırdım şaşırmasına da. Onu nasıl yaptı öyle ya? Neyse ben bir tane daha geliyor. Osmanlı tokadı geliyor hem de. Vurdum ya. Çok güzel hem de. Bugün kaç tane tokat yiyeceğim bilmiyorum. Bu ikinci oldum. Sakın öldüreceğim deme. Oha! Bir tane daha onu nasıl yaptı onu arkadaşlar? Siz yapabilir misiniz? Nasılydı o? Ben bir tane daha vuruyorum. Sesi geldim bilmiyorum ama iki tane vurdum. Bu dört oldu. Dördüncü tokat. Az kala şaşırıyordum ya. Onu nasıl yaptın onu? Ne oldu orada? Aksiyonu kullandı, uçtu lan. El Primo onu alır mısın? Onu ben bile alırım. Bu komik de. <laughs> Komikti bu, aynen geliyor. Tüh. Çok güzel yedim bir tane ben. Hepsini alsana kanka. Buna şaşırmayacağım çünkü ben bir kere yapmıştım arkadaşlar. Ama video almadım. Çünkü ben böyle Pumba'nı e, Raw Brawl Stars gibi böyle şey yapanlar için şey yapmıyorum arkadaşlar. E, öyle koyup çıkmak istemiyorum böyle videolara. O yüzden göstermiyorum. Komikti komikti. Komikti. O da uçuyor.
O bunu çok sert yapıştırdım ama. <laughs> Bir kere gördüm zaten bu videoyu. Bir daha göstermişim onu. Nasıl yaptın onu? Allah'ım bu adam oyunun bugünü bulmuş. Bu arada arkadaşlar kaç tane tokat dedim aşağı yazın. Aa, uçuyor. Happily butterfly. Uçuyor. Şaşırıyordum az kala ya. O nasıl yaptı onu? Oy çok pis koydu ama ya. Dönüyor dönüyor bak. <laughs> Komikti komikti ya. Ben El Bro'mun dönüşüne çok gülüyorum ya. Çok komik ya. Ayıcık ya. Vuruyorum. Tamam. Ama bu da acıttı. Onu öldürdü. Gel alır mısın bunu? Helal lan. Öldürdü mü onu? Kendisi üç tane bir de olur ama. Değmiyor musun harbi ona ya? Buraya çok güzel bir şey geliyor lan. Oy. No. Bu diyordur. Oha bir sürü yük geldi. Güzeldi. Bunu yapmak kolaydı ki zaten. Adamların yükleri azdı. Oha lan nasıl yaptı onu? Tokat geliyor yine. Bu videoda kaç tane tokat diyeceğim bilmiyorum ama neyse. Tamam attım. Artık hepsini sert atıyorum ki adil olsun. Bor Oha! Oha! Bunun için kendime üç tane tokat atacağım. Neden? Nasıl attı onu öyle? üç ultiyle üç kişi almaz diye bir şey mi var ya? Yuh. Bu hiç şey değil. Adama bak öldürdü kaçıyor ya. Alper'im alır mısın onu? Kovalama acaba komik ama. Komiklere ne yapıyoruz? Tokatımızı yine atıyoruz. Attım. Hadi öldür onu ya yeter. Allah'ım böyle şansım var ya. Alır mısın Shelly? Ya bu Shelly, Shelly'nin yap... Ne yaptı El Primo ya? Kendi takım arkadaşının ölmesini istedi. Ama bak bu iyi geleceğini anladı ya. İyi yaptı, geleceğini anladı bunun. Bu arada reklam girdi. Hemen bunu ben geçiyorum. Evet arkadaşlar devam ediyor. Reklam girdi, hemen kapattı kaçtı. Keşke reklam girmese. Premium. Hadi canım, onu ben de yapamadım. Burada şaşırdım arkadaşlar. Hadi canım dedim. Geldi bir tane daha tokat.
Arkadaşlar bunun bir de başka serileri olacak. Emet'le acı biber. Başka ne diyeyim, limon, limon içme, limonu şey yapma falan. Onlar da olacak. Bu arada o gol süperdi. Nasıl attın onu ya? O nasıl ayarladın ki on iki saniyede? Hadi canım. Aldı ama güzelim. Devam. El Primo ne yaptın oğlum? Rosa'nın geri zekalılığı bu. Şu an odaklandım, izliyorum. Ses çıkarmak istemiyorum. Boom. Buna şaşıracak bir şey yok. Golü normal atmasaydım belki şaşırabilirdim. O ne lan? Bekle. Oha, o neydi? Kutuya vurdu. Dıkşın diye direkt geberdi. üç bin vurabiliyor mu onun altına? Neyse bir tane daha tokat geliyor. Tamam attık. Max alır mısın? Max, Max, Max. Piper var orada, onu görmedin mi? Piper vardı orada koskocaman. Neyse. Yuh! Yuh diyeceğim, başka ne diyeyim ya? Bir tokat daha attık. Hadi bakalım. Ölme ölme. Helal. Öldü öldü böyle. Öldü öldü. At bakayım ultini. Boom. Abi yapmayın şunu. Ben yapamıyorum ya. Bende de var aksesuar ama yapamıyorum. Ee, yapma canım hadi. Alır mısın hepsini? Krala bak ya. Bu arada arkadaşlar videoyu durdurup bir şey diyeceğim. Arkadaşlar eğer Free Fire yükledim. Free Fire videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına yedi like bekliyorum. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız beş like bekliyorum. Hadi bakalım. Siz hangisini istiyorsanız onu atın. Crow'daki gibi oldu ama anlamadım yine hala. Buna yok, ona şaşırmayacağım. Bu onun mallığı aslında değil mi? Aynen, adam yürüme, yürümeliydi bence.
Dönüyor. Hadi hadi öldürün. Yine hayır, yapma yapma onu, yapma ya. Yuh. Yuh diyeceğim ya. Bir tane daha tokat. Okey. Ne diyeyim oğlum? Aa, bir şey değil. Hadi inşallah telif yemez. Oha! Peki ne oldu orada? Harbi gol attı. Neyse bir tokatla. Ve videoda on dakikayı geçmiş. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.